Loca bin dokuz yüz yediden selamlar. Ben Ceren Salgın. Size bazı sözleri hatırlatarak videoya başlamak istiyorum. Öyle bir takım kuracağız ki
Benim size şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak. Şampiyon olacağız.
taraftarımıza en büyük mesajımız bu. Tarihinin
Rüya takımını, en gurur duyacağınız takımını kuracağız.
bu sözler Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a ait. Hem de çok eski sözler değil, en eski sözlerin üstünden sadece altı ay geçti. Peki Fenerbahçe'nin bu son altı ayında neler yaşandı? Elimizde Mourinho yönetiminde geçen seneden daha düşük puan toplayan bir takım var. Yapı var mı? Olabilir. Hakem hataları var mı? Var. Sakatlık can sıkıyor mu? Evet. Sadece dış etkenlere odaklanarak başarının gelmesi mümkün mü? İşte bunun cevabı net bir hayır. Aylardır stoper ikilisini bulamayan bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Djiku mu oynayacak, Çağlar mı? Yanında Beka mı oynayacak, Samet mi? Sağ bekte Osayi mı var, Mert Müldür mü? Yoksa Mert sol bekte mi oynayacak? Bu hafta forvette Dzeko mu olacak, En-Nesyri mi? Bu sorulardan sıyrılamamış, kadrosunu kuramamış, oturtamamış bir Fenerbahçe nasıl başarılı olabilir? Maalesef olamaz. Fenerbahçe taraftarına vaatler veren yönetim de suçlu, sahada hala bir plan oturtamayan Mourinho da. Mevcut denklemin en suçsuz kesimi ise Fenerbahçe taraftarı. Ama zaman zaman öyle bir iklim oluşturuluyor ki zannedersiniz tek suçlu taraftar. Yönetime yakın hesaplar her gün taraftarı suçluyor. on bir yıldır şampiyon olamayan, son yedi yılda küme düşme tehlikesi yaşamasına rağmen yine tribüne koşan taraftarı. Acun Ilıcalı'nın sözüyle sormak istiyoruz. Siz ne istiyorsunuz abi? Ne olsun istiyorsunuz? Bu taraftar daha ne yapsın?
Öyle bir takım kuracağız ki benim size şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak.